Merhaba arkadaşlar, bugün Murat Oyun'un yepyeni bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Hatta yepyeni bir seri arkadaşlar. Bugün Agar nokta io'ya başlıyoruz. Aslında ben başlamıştım, önceden çekmeye karar verdim. Böyle gördüğünüz gibi Murat İnci. yirmi dokuz level'ım arkadaşlar, otuz level'a geçeceğim. C ile takip ediyorum. B L'den adım böyle. Seviyorum. Bunu da nereden yaptım derseniz Google'a girerseniz klavyeden, yani klavyeden yazılan harfleri tıklarsınız, oradan görürsünüz arkadaşlar. Başlayalım ve bu serverda C H var. İnşallah bizi besler ve gelişiriz arkadaşlar. Bakayım. C H diyemez. Hayır. Peki. Bilmem bir. Baktık tavuk. Bunları yersek yer miyiz? Hayır yemiyoruz. Yesek iyi olur. Hatta yiyelim var. Evet. Aha. Herkes herkes zıplıyor arkadaşlar. Bu arada yani bugün yeni mouse aldım. Ondan değişik oynayabilirim diyecektim size. Dedim. Böyle değişik oynuyorum aslında yeni mouse aldığım için. Ben tutuyorum H P arkadaşlar. H P'den H P güzel bir marka aslında. Uzaktan böyle Bluetooth'u da var. Kulaklık da aldım, Bluetooth işte. Arkadaşlar yeni evim gördüğünüz gibi göster. Niye bak. Yani proyuz da yani herkes team'ini bulmuş da biz de biraz büyümeye bakalım ve team'imizi bulalım arkadaşlar. Bakalım. Webçi olarak son Türk'ü bulsak bu A üçüncü. Galiba team'ini buldu galiba. Team yapıyor da onu patlattılar. Bir şey yaptılar, anlayamadım. Kanka enerji var. Yellow mu ne o anlayamadım. Ver. Hayır. Yeseydim güzel olurdu. Ha yedi onu. Beni ya. Ha nerede bu? Sal ak. Seni yememek zorunda insanları. O şey. Ben enerji buradan sonra beslemek istemiyorum. Şimdi T acılar var. Ya. T acıları çok seviyorum. Hayır. Hayır. O tarafa gidiyor sandım. Benim meme. Meme o. Neyse ne işte. O kasıyor. Lanet olsun. Aa, C H T M B A T M Tegan Muhammed. Team'i bulmuş dostum. Ben şunu yemem gerek. Oh my god. Son Türk beni besler, besler mi? İyi dostum, son Türk beni besler. Topraktan biz durumumuz aldı. Daha team yapmayacağız. Bu team videomuz değil artık. Bir kemer aldık, kemer aldık. O salkım.
Kemal abi. Kemal abi sağ ol. O sağ ol dostum. Kemal abiye buradan eğer izler, izleyemem. Belki izlerler. Böyle bir ihtimal olabilir yani. Doğru, doğru, doğru. Aslında onu zıplamak için yapmamıştım. O Kemal abi sağ ol. Videonun adı belirlendi. Hey dostum alanlara. Kemal abi yanmazlar. Kemal abi. Kemal abi. Kemal abi. Sago. Hayır. Yunus. Ah, altta birisi var. Beni atlarsa yer bana. Bana. Ben hemen ayarladım. Böyle daha çok şunu bakın gördüğünüz gibi ayarladık dostum. Hemen yapıyorsun, çok kolaydı. Yani ben de bunu keşfettim. Bilmiyorum nasıl keşfettim arkadaşlar. Hmm. Ee, Kemal abi. Ha Kemal abi. Kemal abi geç önüme. Kemal abi al şunları. Yedim. Al Kemal abi şunları. Kemal abi. Kemal abiyle Team'ın. Hayırdır? Al şunları. Al şunları. Al oraya. Bak bak çocuğu. Gördük mü? Çok iyi bir pro benim. Kemal abi. Kemal abi oley Kemal abi oley Kemal abi oley ya. Kemal abi. Kemal abi. Kemal abi Kemal Kemal abi. Zıpla ona dostum. Zıpla ona. Sago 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 sago. Bunu bilerek yaptım fark edin. Onu iyi yeneyim mi? Ah. Sago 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 sago. Aslında hiç yapsam ne yapsam anlamadım. İyi gelmedi ama. Yaparsın şöyle. Altıncı ne güzel, ne tatlı bir şey. Ne tatlı bir şey. Ne tatlı bir şey. Ne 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 Allah. Lanet olsun dostum. Gökhan Çam. Çam. Gökhan Çam. Yine ağzı Çam. Abi ya. Fail videosu. Aa, kulaklığıma vurdum. Gökhan Çam. Hayır patlamadı. Senin ağzı patladı ya. Oh avuk. Veya İlhan. Oh, bana yemedi Charlie. Hmm. Tövbe estağfurullah. Hah, benim için atladı bu göt. Hadi otuz ol. Dur bekle. Nasıl? Hayır. Tamam. Yetişeceğiz. İnşallah. Ya çok kötüydü ya. Benim suçumdu aslında. Çok kötü oynadım. Arkadaşlar sizin ekranınızda kasmalı olabilir. Çünkü e, şu an benim ekranımda çekiyorum. Siz de reklamda görebilirsiniz arkadaşlar. Ben aslında güzel çekiyorum. C H, C H Pro. Aa, onlar beni yemişti. Lanet olası. Videomuzun sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. İsterseniz videoyu burada bitirelim. İki dakika çıktı oynayalım ya. Biliyorsunuz Bandicam on dakika çekiyorum ya da bilmiyorum. Eğer bunu fazla şey fazla yapab ah, ah. <coughs> Fazla yapab oo, büyüdüm. Fazla yapabiliyorsak yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Herkes bana filtre diyecektim de bu. Göt. Filtre de ben, ben oluyorum yani, yapacak bir şey yok. Bu C'ye güzel şey oldu. Video kapattıktan sonra oynayacağım. Böyle günde bir video geliyor arkadaşlar. Yani bunu yapmaya çalışsam siz de abone olursanız beğenmeyi unutmazsanız yani böyle ikiye çıkabilir yani. Bizim internet çok iyi arkadaşlar. Bizim internet internet var. O freezing. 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 Fener çaktırmayın beyler.
Şaka. C H. C H'ciler o kadar. Seni göt. Burada bitirelim. Gördüğünüz gibi C H'ciler bana gerçek C H'ci değil artık. Hani ben şey oldum, üye oldum arkadaşlar. Orada e, herkese görüşmek dileğiyle. Eğer daha çok gelmesini istiyorsanız da burayı be- beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.